Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda beşinci sınıf Türkçe dersi deneme sınavına yer verdim. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Ve bir dönmek sözcüğü bu dizelerde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmıştır? Gün çekildi pencerelerden, aynalar baştan başa tenha, tenha ıssız, kalabalık olmayan anlamlarına gelir. Ses gelmez oldu bahçelerden, gök kubbesi döndü siyah renge. Dönmek sözcüğü bu dizede olduğundan farklı bir durum almak anlamında kullanılmıştır. Cevap Bursa, değişmek ya da benzemek, bir durumdan başka bir duruma geçmek anlamında kullanılmıştır. Gök kubbemiz gökyüzü oluyor. Gökyüzü mavi renktedir. Gökyüzünün rengi neye dönmüş arkadaşlar? Siyah renge dönmüş. Yani renk değişmiş veya gökyüzünün rengi siyah renge benzemeye başlamış arkadaşlar. Renk bir durumdan başka bir duruma geçmiş. Sanırım bu açıklama yeter. Cevabımız Bursa. Hileyle gizlice yapılmak anlamına gelen dönmek sözcüğünü cümle içinde kullanalım. Burada bir şeyler dönüyor ama anlayamadım. Yani gizlice burada bir şeyler yapılıyor fakat bunun farkına varamadım demek istiyor cümleyi kuran kişi. Yönetilmek, düzene konmak anlamına gelen bir dönmek sözcüğünü cümle içinde kullanalım. Bu şirketi babam döndürüyor. Yani arkadaşlar babam yönetiyor ya da düzene sokuyor ya da çeviriyor. Bırakılan bir konu veya işe başlamak anlamına gelen bir dönmek sözcüğünü cümle içinde kullanalım. Bu konuya tekrar döndük. Yani kaldığımız yerden bu konuyu konuşmaya devam ediyoruz. Soru iki, aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş seslisinin anlamı değildir? Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli yani sesteş kelimeler denir. Gözlerinden kırları artan sakalına bir iki damla yaş düştü. Kır kelimesi burada renk anlamında kullanılmıştır. Beyazla siyah karışımı olan renge biz ne deriz? Kır deriz. Kır kelimesinin eş seslisinin anlamı C seçeneğinde var. Şehir ve kasabaların dışında kalan çoğu boş ve geniş yere, dağ, bayır dediğimiz yere biz ne deriz? Kır deriz. Bakın yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere ne denir demiştik? Sesteş kelimeler denir demiştik. Şöyle ok çekebiliriz C'ye doğru. Çocuklar denize girip yüzmek için can atıyorlar. Su içinde ilerlemek anlamına gelen bir yüzmek kelimesi burada kullanıldı. Şimdi bu yüzmek kelimesinin eş seslisinin anlamını seçeneklerde arayalım. Derisini çıkarmak, derisini soymak, hayvanın derisini çıkarmak, derisini soymak anlamlarına gelen bir yüzmek kelimesi daha vardır. Yani yüzmek kelimesi sesteş kelimelerdir. Buradan A'ya okumuzu çekelim. En son dedesi ve babaannesi sağ iken köye gelmişlerdi. Sağ ne demek arkadaşlar? Yaşamakta olana, ölmemiş olana sağ deriz. Şimdi sağ kelimesinin eş seslisinin anlamı B seçeneğinde var. Vücutta kalbin bulunduğu tarafın karşısında olan yani sol karşıtına biz ne deriz? Sağ deriz. Bu durumda cevap ne oluyor sevgili öğrenciler? Cevabımız Denizli oluyor. Ocak bacalarında biriken veya çevrede savrulan kalın is tabakasına kurum deriz arkadaşlar.
Peki hemen D'yi yuvarlak içine alalım. Hocam açıklamayı okumadınız, okuyalım. Soba borusundaki kurumu temizlerken elleri kapkara olmuştu. Bakın arkadaşlar, bacalarda biriken kalın is anlamında kullanılmış kurum kelimesi burada. Bu cümlede geçen kurum kelimesinin eş seslisinin anlamı aşağıda verilmemiş arkadaşlar. Aşağıda bu cümlede geçen kurum kelimesinin anlamı verilmiş. Nerede o? D seçeneğinde ocak bacalarında biriken veya çevrede savrulan kalın is tabakasına kurum deriz. Hocam kurum kelimesinin sesteşi nedir? Siz söyleyin. Söyleyelim arkadaşlar. Türk Dil Kurumu gelsin arkadaşlar aklınıza. Genellikle devletle ilişkisi olan yapı veya birlik. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. Arkadaşlar kurum kelimesinin bir sesteşi daha var. Kendini büyük ve önemli gösterme davranışına biz ne deriz? Kurum deriz. Büyüklenme, gösteriş. Evet, kurum kelimesinin sesteşi üç tane. Soru üç. Dörtlükte geçen ruh sözcüğü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Arkadaşlar biz ruh sözcüğünü arıyoruz. Kalbim al renkli bir çiçek. Burada kalp al renkli bir çiçeğe benzetilmiş. Biz ruh sözcüğünün benzetildiği kelimeyi arıyoruz. Ruhun üstündeki böcek. Bakın ruh neye benzetilmiş? Çiçeğin üzerindeki böceğe benzetilmiş arkadaşlar. Yani ruh böceğe benzetilmiş. Cevabımız Adana. Size sevgim büyük gerçek, renk renk kokulu çiçekler. Sevgili öğrenciler, benzetme söz sanatının olduğu cümlelere gibi edatını ekleyebilirsiniz. Hemen dizemize gibi edatını ekleyelim. Ruhum üstündeki böcek gibidir. Gördüğünüz üzere anlamlı bir sonuç elde ettik. Gibi edatının olduğu yerde çoğunlukla benzetme söz sanatı vardır. Soru dört. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. bir. Kamp ateşi bir kampı kamp yapan en önemli ögedir. Bir cümlede daha, göre, en, kadar, ise kelimelerinden biri varsa orada karşılaştırma vardır. En miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Kampı kamp yapan şeylerle kamp ateşi önemli olma yönünden karşılaştırılmış arkadaşlar. En önemlisi kamp ateşiymiş. A artımızı atalım. B. İkinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır. Amaç sonuç cümlelerinde mek için, mak için ya da amacıyla ifadelerinden biri yer alır. iki. Birçok kampçı geceleyin çevresinde oturulacak bir ateş yakmak ve ateşin etrafında sohbet etmek için gider kampa. Mek için ifadesi var burada. Demek ki bu cümle amaç sonuç cümlesi. Sonuçta bunlar kampa gidiyormuş. Kampa gitmelerinin amacı nedir? Geceleyin çevresinde oturulacak bir ateş yakmak ve bu ateşin etrafında sohbet etmek için. Yani şuraya kadar olan bölüm ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yapalım. Amaç bölümü oluyor. Peki kalan kısım arkadaşlar sonuç oluyor. Kampa gider ifadesi sonuç bölümü. Hemen B artımızı atıyoruz. C üçüncü cümlede koşul anlamı vardır. Dans eden alevler, kızıl korlaşmış odunlar, yanan dalların çıkardığı çıtırtılar insana farklı bir heyecan yaşatır. Sevgili öğrenciler, üç numaralı cümle koşul sonuç cümlesi değil. üç numaralı cümle Öznel yargılı bir cümle. Şimdi dans eden alevler dediğine göre burada ne var arkadaşlar? Bir kişileştirme söz sanatı var. İnsanın dans etme özelliği alevlere verilmiş. Söz sanatları varsa orada ne vardır zaten? Öznel yargılı cümle vardır. Peki yine sevgili öğrenciler, kızıl korlaşmış odunlar diyor. Yanan dalların çıkardığı çıtırtılar insana farklı bir heyecan yaşatır. Bana heyecan yaşatmayabilir. Yani üç numaralı cümle öznel yargılı cümle, üç numaralı cümle koşul sonuç cümlesi değil. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü cümlede öznel anlatımdan yararlanılmıştır. Hele bir de sıcak çikolata ya da kakaolu süt varsa ateş başında oturup gökyüzündeki yıldızları izlemenin tadına doyum olmaz. Evet arkadaşlar, bu cümle öznel yargılı cümle. Tadına doyum olmaz ifadesi kişisel bir görüştür. Bir başkası o kadar kamp ateşinden zevk almayabilir sevgili öğrenciler. Yani dört numaralı cümle öznel yargılı cümle. Öznel yargılı cümlelerin başına bence ifadesini getirebilirsiniz. Bence ifadesini getirelim. Hemen ne yapalım? Okuyalım. Bence hele bir de sıcak çikolata ya da kakaolu süt varsa ateş başında oturup gökyüzündeki yıldızları izlemenin tadına doyum olmaz. Bakın anlamlı oldu. Hemen artımızı atalım D'ye. Arkadaşlar bu arada dört numaralı cümle koşul sonuç cümlesi. Koşul kelimesinin eş anlamlısı nedir? Şarttır. Koşul ekimi S S A'dır sevgili öğrenciler. Koşul ekimi S S A'dır. Nerede dört numaralı cümlede koşul eki? Şurada arkadaşlar. Ateş başında oturup gökyüzündeki yıldızları izlemenin tadına doyum olmaz. Burası sonuç oluyor. Ateş başında oturup gökyüzündeki yıldızları izlemenin tadına doyum olmamasının koşulu şartı nedir? Hele bir de sıcak çikolata ya da kakaolu süt varsa. Gördüğünüz üzere buraya kadar olan bölüm koşul oluyor. Varsa kelimesinden sonraki bölüm sonuç oluyor. Beşinci soru, parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir durum nedeniyle birlikte verilmiştir? Yani hangi cümle neden sonuç cümlesidir diyor. En şiddetli fırtınaların yaşandığı Neptün gezegeninin tahminen on iki uydusu bulunur. Bir numaralı cümlede neden sonuç ilişkisi yok. iki. Uydularından biri olan Triton buz kütlesi şeklindedir ve uzaya gaz ile çamur püskürtür. ikide de neden sonuç ilişkisi yok. üç. Neptün dünyadan bakıldığında görülememektedir. Çünkü oldukça soluk bir gezegendir. Bir cümlede çünkü bağlacı varsa orada neden sonuç cümlesi vardır. Ve neden ile sonuç o cümlede yer değiştirir. Sonuç başa geçer, neden sona gelir. Sonuçta dünyadan bakıldığında Neptün görülemiyormuş. Görülememesinin sebebi nedir? Nedeni nedir? Oldukça soluk bir gezegen olduğu için arkadaşlar. Evet, üç numaralı cümle neden sonuç ilişkisiyle hazırlanmış bir cümle. Arkadaşlar bu tarz bir soru çok çıkar sınavlarda, tekrar edelim. Çünkü bağlacın olduğu cümlelerde neden sonuç ilişkisi vardır ve sebep ile sonuç yer değiştirir. Hocam çünkü bağlacını atın, cümleyi Neden sonuç ilişkisine göre okuyun. Okuyalım arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Oldukça soluk bir gezegen olduğu için Neptün dünyadan bakıldığında görülememektedir. Şimdi sonucu sona aldık. Nedeni yani sebebi cümlenin başına aldık ve çünkü bağlacını çıkardık. Dördü okuyoruz. Teleskop ile bakıldığında ise yeşilimsi renge sahip disk biçiminde bir gezegen olduğu görülür. Altı. Parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Az önce beş numaralı soruda bir taktik vermiştim size. Çünkü bağlacı varsa bir cümlede orada neden sonuç ilişkisi vardır demiştim. Arkadaşlar ancak, fakat, ama bağlaçları aynı anlama gelir. Bunlar düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlardır. Bu bağlaçlar olumlu düşünceyi olumsuza veya olumsuz düşünceyi olumluya çevirebilir. Çünkü bağlacı varsa orada neden sonuç ilişkisi vardır. Cevap Denizli oluyor. Hocam bu kadar basit çözmeyin. Hemen uygulayalım arkadaşlar. Solgun yüzlü aşçı bir kenara geçip oturdu. Yüz ifadesinden bir derdi olduğu anlaşılıyordu. Şimdi bir derdi olduğu anlaşılıyormuş arkadaşlar. Yazar bu derdi fark etmiş. Burada derdin fark edilmesi olumlu bir ifade diyelim. Kimselere bir şey söylemiyordu. Bakın burada olumsuz bir ifade var. Söylemiyormuş. Peki bu durumda buraya ne gelecek? Olumlu ifadeyi, cümleyi olumsuz bir ifadeye, cümleye çeviren geçiş ve bağlantı ifadesi gelecek. Hangi geçiş ve bağlantı ifadeleri bunlar? Ancak arkadaşlar hemen ancak kelimesini getirelim. Solgun yüzlü aşçı bir kenara geçip oturdu. Yüz ifadesinden bir derdi olduğu anlaşılıyordu. Ancak kimselere bir şey söyleyemiyordu. Fakat kimselere bir şey söyleyemiyordu. Ama kimselere bir şey söyleyemiyordu. Çünkü kimselere bir şey söyleyemiyordu. Olmuyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Tekrar edelim. Çünkü bağlacı varsa orada neden sonuç ilişkisi vardır. Ve yedi parçada anlatılanlar aşağıdaki zaman dilimlerinin hangisinde gerçekleşmiştir? Tosun Bey, Bey saygı sözüdür. Özel isimlerden sonra gelen saygı sözleri büyük harfle başlar. Dışarı çıkıp aceleyle atını değiştirdi. Padişahın otağını tek başına arayacaktı. Güneş batmış, hava kararmaya başlamıştı. Güneş batmış, hava kararmaya başlamış ise akşam vaktidir arkadaşlar. Yani olayın geçtiği zaman akşam oluyor. Cevabımız Ceyhan. sekiz, dokuz, on ve on birinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Hemen sekizi okuyalım. Zeliha nine bir gün köylüleri endişe içinde bir şeyler konuşurken gördü. Merak edip yanlarına yaklaştı. Köylüler yetiştirdikleri domatesten bu yıl yine verim alamamıştı. Domatesler her sene biraz daha kötüleşiyordu. Eski domateslerin lezzetinden, kokusundan eser kalmamıştı. Zeliha nine konuşulanları duyunca hemen evine gitti, sandığını açtı. İçinden minik bir bohçayı alıp tekrar köy meydanına indi. Elindeki bohçayı köylülerin oturduğu masaya bıraktı. Alın bakalım dedi. Meraklı gözler arasında bohçayı açtı. İçinde kurumuş domates çekirdekleri vardı. Zeliha nine ben size hep demiyor muyum? Arkadaşlar buraya bir atasözü gelecek. Bunlar eskiden yetiştirdiğimiz o güzel domateslerin tohumu. Yetiştirin, çoğalt. Bir daha da tarlanıza bundan başka tohum sokmayın dedi.
Köylüler tohumları ekip çoğalttılar ve hep sakladılar. Anladılar ki yokken değil varken kıymetini yani değerini bilmeliymişiz. Hemen sorumuzu okuyalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir? Az önce söylemiştim. Bu noktalı yere ne gelecek arkadaşlar? Bir atasözü gelecek. Zeliha Nine ne demişti? Anladılar ki yokken değil varken kıymetini bilmeliymişiz. Evet, bu açıklamaya uygun bir atasözü hangisi? Sakla samanı gelir zamanı arkadaşlar. Anlamı nedir? Gereksiz görülen şey ileride gerekli olabilir. En değersiz görülen şeyleri atmamalıyız, saklamalıyız arkadaşlar. Günün birinde ihtiyacımız o şeye olabilir. Yani sakla samanı gelir zamanı. Zeliha Nine içinde kurumuş domates çekirdeklerini atmamış, saklamış. Günün birinde bunları köylü için kullanmış. Cevabımız Adana. Zeliha Nine ben size hep sakla samanı gelir zamanı demiyor muyum? Evet, gördüğünüz üzere anlamlı bir ifade ortaya çıktı. Hocam diğer atasözlerinin anlamlarını söyler misiniz? Söyleyelim arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. Toplu ve beraber iş yapmak daha büyük güç sağlar. Kişiler birleşerek her türlü zorluğun üstesinden gelebilir. Damlaya damlaya göl olur. Azar azar gelen şeyler birikerek önemli bir neye ulaşır? Sayıya ulaşır arkadaşlar. Azar azar biriktirdiğimiz şeyleri küçümsememiz gerekir. Küçük şeyler birikerek büyük şeyler oluşturur. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Yani akıl veren çok olur. İş işten geçtikten sonra verilen öğüdün, aklın hiçbir değeri yoktur. Cevabımız Adana. Demek ki gereksiz gördüğümüz şeyler günün birinde işimize yarayabilirmiş arkadaşlar. Bu anlamda saklayın samanı gelir zamanı. Dokuzuncu soruyu sol alt köşede görüyorsunuz arkadaşlar. Köylüler niçin endişeli bir şekilde konuşuyordu? Şurada yazıyor. Zeliha Nine bir gün köylüleri endişe içinde bir şeyler konuşurken gördü. Merak edip yanlarına yaklaştı. Köylüler yetiştirdikleri domatesten bu yıl yine verim alamamış arkadaşlar. Bu durumda cevap nedir? Bu durumda tabii ki cevap Bursa. Domatesten verim alamadıkları için köylüler endişeli endişeli konuşuyorlarmış. Cevabımız Bursa. Hocam eski domateslerin lezzetinden, kokusundan eser kalmamış. Köylüler bunları konuşmuyor mu? Tamam, konuşuyor ama seçeneklerde bakın böyle bir ifade yok. Sevgili öğrenciler, cevap bu nedenle Bursa. Zeliha Nine'nin bohçasında ne vardı? Şimdi şuradan okuyalım arkadaşlar. Zeliha Nine konuşulanları duyunca hemen ne yaptı? Evine gitti, sandığını açtı. İçinden minik bir bohçayı alıp ne yaptı? Tekrar köy meydanına indi. Elindeki bohçayı köylülerin oturduğu masaya bıraktı. Alın bakalım dedi. Meraklı gözler arasından bohçayı açtı. İçinde kurumuş domates çekirdekleri vardı. Demek ki bohçanın içinde kurumuş domates çekirdekleri varmış. Cevabımız Denizli. Soru on biri sol alt köşede görüyorsunuz. Parçadaki altı çizili deyimin cümleye kattığı anlam hangisidir? Eser kalmamak bir deyimdir. Anlamı da hiçbir belirti, iz Olmamaktır. Yani eski domateslerin lezzetinden hiçbir belirti yokmuş. Hiçbir iz yokmuş. Yine eski domateslerin kokusundan hiçbir belirti, iz yokmuş arkadaşlar. Yani hiçbir belirti, iz eski domateslerin lezzetinden, kokusundan kalmamış. Cevabımız Ceyhan. Soru on iki. Orhan Veli Kanık'ın Tren Sesi adlı şiiri. Dizelerin ana duygusunu ortaya koyan yüz ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Garibim ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde ne de bir tanıdık çehre. Çehre dediği yüz oluyor. Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm iki çeşme, iki gözü iki çeşme olmak deyimdir. Ağlamak anlamına gelir. Çok ağlamak anlamına gelir. Garip dediği burada şair garip denen birine seslenmiyor. Kendisinin garip, yalnız olduğunu dile getiriyor şair. Bu durumda şairimiz yalnız arkadaşlar. Sohbet edecek kimse yokmuş şehirde. Bir tren sesi duyunca hemen ağlamaya başlıyormuş. Çünkü şehirde tanıdık bir yüz bulamıyormuş. Şairimiz yalnız ve mutsuz arkadaşlar. Bakalım hangi yüz ifadesi yalnızlık ve mutsuzluk ifadesi oluyor. C'de şaşkınlık var, olmaz. D'de kızgınlık var. A'da mutluluk var arkadaşlar. Demek ki A'daki yüz ifadesinde mutluluk varmış. Bu durumda cevabımız Bursa. Bakın B'deki yüz ifadesinde yalnızlık, mutsuzluk kendini gösteriyor. Cevabımız Bursa. on üç. Parçada söz edilen ülkede yel değirmenlerinin kullanım amacı hangisidir? Burası her tarafında su kanalları bulunan bir ülke. Çünkü ülke toprakların dörtte biri su seviyesinin altında. Burada çok fazla yel değirmeni vardır. Sebebi nedir? Bunlar toprakları su baskınından korumak için kullanılıyor. Bu durumda cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa yel değirmenlerinin kullanım amacı su baskınlarını önlemek. Soru on dört. Parçaya getirilebilecek en uygun başlık hangisidir? Ana dilimizin her sözcüğü bize farklı bir tat verir. Tabii ki tat kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Sevgili, biricik, yeşil, duygu, şiir sözcükleri ne kadar tatlıdır. Hem kulağa hoş geliyor arkadaşlar, hem de bu sözcükleri kullanırken aldığımız haz başka oluyor. Güç, kuvvet, kudret sözcüklerinde sanki bir güç gizlidir. Aslan, kaplan, kartalda sanki bir yücelik, bir ululuk vardır. Kuşta kuşun cıvıltısını, yılanda yılanın yerde sürünüşünü, toprakta toprağın katılığını duyarız. Gülümsemekte gülümseyişin tatlılığı, düşünmekte düşüncenin derinliği var gibidir. Her biri ayrı bir tat, ayrı bir güzelliktir. Demek ki her sözcüğümüzde hoşa giden bir yön, bir durum varmış. O zaman metnin başlığı ne olabilir? Sözcüklerin tadı olabilir arkadaşlar. Cevap Adana. Demek ki Türkçemizin kelimelerini kullanırken ayrı bir tat alıyoruz. Her kelime ayrı bir güzellikte. Bu durumda tabii ki mecazen sözcüklerin tadı ne oluyor? Bu yazının başlığı oluyor. on beş. Grafik beş B sınıfının okuldaki spor kurslarına katılım oranlarını göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Katılım oranının en az olduğu spor kursu jimnastiktir. Katılım oranının en az olduğu spor kursu futboldur arkadaşlar. yüzde beş bir orana sahip. Jimnastik yüzde on. A seçeneği söylenemez. B. Badminton ve futbola katılım oranı birbirine eşittir. Badminton nerede arkadaşlar? Şurada badminton yüzde on.
Futbol yüzde beş yine eşit değil arkadaşlar. beş puan fark var. B seçeneği de söylenemez. B seçeneğinde verilen bilgi A seçeneğinde verilen bilgi gibi doğru değil. C basketbola voleyboldan daha fazla katılım olmuştur. Basketbol yüzde otuz arkadaşlar. Voleybol yüzde yirmi beş. beş puan farkla basketbola voleyboldan daha fazla katılım olmuş. Yani cevap Ceyhan. Denizde yüzme kursuna jimnastikten daha az katılım vardır. Şimdi tam tersi arkadaşlar. Yüzme kursu yüzde yirmilik bir orana sahip. Jimnastik yüzde on bir orana sahip. Tam tersi demiştim. Yüzme kursuna jimnastikten daha fazla katılım vardır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. C seçeneğinde verilen bilgi yukarıdaki grafikten çıkmaktadır. on altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kütüphanemiz için bir ayda üç bin beş yüz elli kitap toplandı. Sevgili öğrenciler, saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılarda rakam kullanılır. üç bin beş yüz elli kitap toplanmış. Yani bir istatistik var burada. Rakam kullanılmış. Evet, üç bin beş yüz elli sayısı rakamla yazılmış, doğrudur. C. Ömer Seyfettin'in Yalnız Efe adlı eserini okudunuz mu? Ömer Seyfettin kişi ismi oluyor. Özel isim, baş harfleri büyük yazılır, doğru. Gelenek kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru. Şimdi cümle içerisinde eser isimleri tırnak içine alınır. Bu da doğru ve eser adları büyük harfle başlar. C seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yok. Van Gölü'ne yapılan son dalışlar herkesi şaşırttı. Sevgili öğrenciler, özel isimlerden sonra gelen coğrafya ile ilgili kelimeler büyük harfle başlar. Gölün G'si burada büyük yazılmış. Van özel isim oluyor ve gelenek kesme işaretiyle ayrılır. B de doğru. Demek ki cevap Adana. Apartmanın yedinci katından kedi sesleri geliyordu. Sevgili öğrenciler, burada derece bildiren ekin yazımında yanlışlık var. yedide zaten i vardır. Şöyle yazalım. Bir de ince ekini yazalım, derece bildiren eki. Gördüğünüz üzere nasıl okunuyor? Hemen okuyalım. yedi inci. yedi tane inci varmış arkadaşlar. Burada anlatılmak istenen yedi inci değil, sıra ifadesi arkadaşlar. Bu durumda incinin i'si yazılmayacak değerli öğrenciler. Hemen i'yi ne yapacağız burada? Karalayacağız ve doğru yazımı görüyorsunuz ekranda zaten. yedi kesme işareti N, C ve I. iki ve altıda da I ve I kullanılmıyor. Hemen onu da görüyorsunuz ekranda. yedinci, ikinci ve altıncı. Bunları yazarken dikkatli olunuz. Ara ara sınavlarda çıkıyor. Yanlışlık A'da yapılmış. on yedi. Hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Arada bir dağlara, virgül yıldızlara ve nehirlere bak ki bilgeliği ve sabrı öğrenebilesin. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Virgül burada kelimeleri ayırmış arkadaşlar. Kelimeleri birbirinden ayırmak için, eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. A tamam virgül, şimdi herkes beni dikkatle dinlesin. Kabul, teşvik, ret bildiren kelimelerden sonra virgül konur.
Tamam kelimesi burada kabul ifade ediyor. A cevap olmaz. Küçük insanların büyük gururları olur. Virgül demişti. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerinden sonra virgül konur. Alıntı cümlesi dediği başkalarının sözleridir, cümleleridir. Küçük insanların büyük gururları olur cümlesi bir başkasınındır. Tırnak içine alınmamış, hemen başkasının sözünden, cümlesinden sonra virgül gelmiş. Geçiyoruz C'ye. Rüzgar mumu söndürür, yangını alevlendirir. Burada virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Yani cümleleri birbirinden ayırmış. İki cümle var. Rüzgar mumu söndürür. İkinci cümle yangını alevlendirir. Arkadaşlar C'de cevap olmaz. Denizli insanı en çok korku, virgül, endişe ve kararsızlık yorar. Yine burada virgül birbiri ardınca sıralanmış eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Cevabımız Denizli. Korku ve endişe kelimelerini birbirinden ayırmış. Dağlara ve yıldızlara örneğinde olduğu gibi arkadaşlar. Şurada ne yazıyordu? Dağlara ve yıldızlara, korku, virgül, endişe, dağlara, virgül, yıldızlara. on sekiz buna göre aşağıdakilerin hangisinde sözcüğün kökü yanlış gösterilmiştir? A. Yorgun kelimesinin kökü yormaktır arkadaşlar. Fiil köktür kelime. Fiil kökten isim türemiş. Yani fiilden isim türemiş. Yormak fiil, yorgun isim. Kelimenin kökü doğru çizilmiş. Artımızı atalım. C. Akşamdan beri asker yolu gözlüyor. Gözlüyor kelimesinin kökü gözdür arkadaşlar. Göz isim köktür. Yani kelimenin kökü doğru çizilmiş. Göz ismine ne gelmiş? L yapım eki gelmiş. L isimden fiil türeten bir yapım ekidir. Gözden gözlemek türemiş arkadaşlar. Demek ki göz isim kök. Arkadaşlar yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünlüleri daraltır. Yor eki E geniş ünlüsünü Ü'ye çevirmiş. Yani E geniş ünlüsünü daraltmış arkadaşlar. Ü dar bir ünlüdür. C de doğru. Denizli bahçede saatlerce evcilik oynardık. Evcilik kelimesinin kökü evdir arkadaşlar. Ev isim köktür. Evden evci, evciden evcilik türemiş. Kelimemiz iki tane ne eki almış? Yapım eki almış. Demek ki cevabımız Bursa. Arkadaşlar dam kelimesi ile damla kelimesi arasında herhangi bir anlam ilişkisi yoktur. Bir sözcüğün kökü o sözcüğün tamamıyla anlam bakımından ilişkili olmak zorundadır. Bu durumda damla kelimenin kendisi oluyor arkadaşlar. Damla kelimesi kök halinde olan bir kelime. Damla nedir? Küçük miktardaki sıvıya damla denir. Dam nedir arkadaşlar? Yapıları, binaları, evleri dış etkilerden korumak amacıyla üzerlerine yapılan çoğu kiremit kaplı bölüme biz dam deriz. Bakın dam kelimesiyle damla kelimesi arasında herhangi bir anlamsal bağlantı yok. Bu durumda kelimenin kökü yanlış gösterilmiş, çizilmiş. Arkadaşlar kelimenin kökünün şu şekilde çizilmesi gerekirdi. Evet, tamamının çizilmesi gerekirdi. Yanlışlık B'de yapılmış. on dokuz buna göre aşağıdaki altı çizi sözcüklerin hangisinde yapım eki yoktur? Kelimenin anlamını değiştiren ekler yapım eki, kelimenin anlamını değiştirmeyen ekler çekim eki olur. Dalgıç kelimesine bakıyoruz. Kelimenin kökü dalmak. Dalmak fiil köktür. Dalmak fiilinden dalgıç ismi türemiş. Bu durumda A'da yapım eki var. Gıç eki arkadaşlar yapım eki. B'de lı yapım eki kar isminden karlı ismi türemiş. Hemen artımızı atalım.
Bakın C'de G yapım eki, sarmak fiilinden sargı ismi türemiş. C'ye de artımızı atalım. Değerli öğrenciler, ler çoğul ekidir. Çoğul ekleri, çokluk ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. İ isim kök, ler de çoğul eki. Şimdi çoğul ekleri çekim ekidir arkadaşlar. Çekim ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. Yapım ekleri kelimenin anlamını değiştirir. Cevap Denizli. yirminci soru bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünsüz türemesi vardır. Kelime sırrını sır ismine ne getirelim arkadaşlar? I iyelik eki getirelim. Ve nasıl yazılıyor? Sırrı diye yazılıyor arkadaşlar. Onun sırrı. Kimin sırrı? Onun sırrı. Kimin neyin sorularına cevap verebilen kelimelerde ne eki vardır? İyelik eki vardır. I eki burada iyelik eki. Şimdi sır ismine ünlüyle başlayan bir ek geldi ve ne oldu arkadaşlar? R ünsüzü türedi. Yani A'da verilen bilgi doğru oluyor. Birinci sözcükte ünsüz türemesi vardır. Hemen B'ye bakalım. İkinci sözcükte ünlü düşmesi vardır. İkinci sözcük gönlümün kelimesi. Kelimenin aslı gönüldür arkadaşlar. Şöyle yazalım. Gönül ismini ünlüyle başlayan bir ek getirelim. İyelik eki getirelim yine arkadaşlar. Kimin gönlü? Benim gönlüm. Bakın gönül ismine Türkçe iki heceli kelimeleri ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ü ünlü oluyor. Kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer. Biz buna ünlü düşmesi deriz. Doğrudur. Yani iki numaralı kelimede ünlü düşmesi vardır. C ne demiş? Üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Kelimenin aslı sevinçtir arkadaşlar. Kelime sert ünsüzle bitiyor. Ç sert ünsüzdür. Şimdi sert ünsüzle biten kelimelere arkadaşlar ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ne oluyor? Sert ünsüz yumuşar. Evet, Ç neye dönüşür? C'ye dönüşür. Biz buna ünsüz yumuşaması deriz ve kelime sevinci diye yazılır arkadaşlar. Yani C seçeneğinde verilen bilgi de doğru. Üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır ifadesi doğru oluyor. Dördüncü sözcükte ünlü daralması vardır. Arkadaşlar dördüncü sözcükte herhangi bir ses olayı yoktur. Ses olayı olmayınca zaten ünlü daralması da olmuyor. Cevabımız Denizli. Sevgili öğrenciler, deneme sınavı soru çözüm videosunun sonuna geldim. Sol üst köşede farklı bir deneme sınavı var. Yine sağ üst köşede beşinci sınıf oynatma listesi var. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.